Merhaba arkadaşlar, Eğlence kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bakkaldan aldığımız kutuların içini göstereceğim. Birincisi şöyle resimli yeşil. İkincisi böyle kırmızısı. Böyle iki tane moru var. Böyle. Aynıları. Hepsinde aynı resim var. Renkleri farklı. Şimdi hemen başlayalım. Birincisiyle başlayalım. Birinci kutumuzdan açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet. Böyle bir bilezik çıktı. Şark yazılı. Bileklik. Erkekler için de futbolla ilgili bir resimli kağıt çıktı. Böyle de bir, isterseniz şuradan anahtarlık, kolye yapabilirsiniz. Ve böyle bir, galiba bildiğim kadarıyla bunları süs ya da suyun içine koyunca büyüyor. Ben öyle biliyorum. Evet, birinci kutumuz böyleydi. Şimdi ikinci kutumuzu açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. O bayağı bir şey çıktı. Böyle parti üfleme süsleri. Arkadaşlar bunun sesi çıkmıyor nedense. Böyle bir mavi balon. Böyle bir bileklik. Ha, arkadaşlar bundan çıkıyor, ondan çıkmıyor. Bu yumuşak şeylerden çıkıyor, bakın. Burada öyle yazıyor. Suda büyüyen dinozorlar çıkıyor yazıyor. Ben de bu çıktı. Az önceki süstü. Çok yumuşak. Ortası sert. Burada böyle bir asker çıktı. Ve böyle bir kart. Biriktir kazan para hediyeli. Ulan İstanbul'dan, Ulan İstanbul filminden çıktı. Burada 20 lira çıktı arkadaşlar. Sahte tabi. Ve burada Sehriban adlı bir karakter çıktı filmdeki. Galiba şu kadın. Evet. Diğerine geçelim. Sırada bu var.
Evet. Burada da Batman'in bir bileziği var. Yine Ulan İstanbul'dan çıktı ve bir balonumuz var. Oo, çok esnek arkadaşlar. Bu sert biraz. Evet. Bunu da açalım hemen. Bunda da yine aynısı. Burada da Ferdi çıktı. Erkek. Arkası yine aynı. Galiba bu da şuradaki şu beyaz tişörtlü. Şu arkadaşlar. Evet ve 10 TL çıktı. Şurada yazıyor. Evet ve son kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yokmuş. Kung Fu Panda 3, Kung Fu Panda 3'ten filmindeki, ben bilmiyorum bunu. Böyle bir çizgi filmden bir bilezik daha çıktı. Ve erkekler için futbolla ilgili bir karakterli kağıt çıktı. Şöyle de göstereyim. Evet. Videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna abone olmayı ve istek videolarınızı yollamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.